Açılış konuşmasını yapmak üzere Mehmet Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer katılımcılar, konuşmama başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sonsuz bir evren içerisinde, kendi içinde sonsuzluğu barındıran insan ve kainatın yaratılışından bu yana kainatla ne zaman doğal yasalarla ters düştüyse, doğal süreçlerle ters düştüyse, doğayla uzlaşmak, anlaşmak, işbirliği yapmak yerine kavga etmeyi seçtiyse sonu hüsranla biten insan. Biz kabul edelim ya da etmeyelim. Her varlık bu doğal yasaların sınırları içerisinde varlığını sürdürür. Doğal yasalara ters düştüğünüz zaman geleceğinizi inşa etme şansınız yoktur. İnsanoğlu mevcudiyetini devam ettirmek istiyorsa ilahi yasalara oğlu yine az önce de söylediğim gibi bu nizama ne zaman muhalif olmuşsa başı dertten kurtulmamıştır. Mevcudiyetini devam ettirmek isteyen insan mutlaka doğal yasalarla barışık olmalıdır. Nedir bu doğal yasalar? Fizik kurallarının işlediği bütün kurallar, bütün yasalar doğal yasadır. Deprem bir fizik kuralıdır. Yağmur bir fizik kuralıdır. Kar bir fizik kuralıdır. Sel bir fizik kuralıdır. Yer çekimi olmazsa yere düşmez yağmur suları, kar suları. Sel olmaz yer çekimi olmazsa. Yer çekimi bir fizik kuralıdır ama bunlar doğal yasalardır. Evet, depremde binaların yıkılması, selde sel geldiğinde evlerin sular altında kalması bir sebep değil, bir sonuçtur. Şimdi sizlere sormak istiyorum. Yağmur rahmet mi, zahmet mi, yoksa felaket mi?
Deprem, sel, yangın, yıldırım birer afet mi? Hiç şüphesiz deprem bir doğal afettir. Sel bir doğal afettir. Bunları felakete dönüştüren insandır, insan. Doğal afetlere deve kuşu mantığıyla kafamızı kuma gömerek onları görmediğimiz için, bilmediğimiz için yok sayarak sorunları ortadan kaldıramayız. Bunları felakete dönüştüren nedir peki? Bunca yıkım ve can kaybının sebebi deprem mi? Bunca acıların sebebi deprem mi? Binaların kağıttan kuleler gibi yerle bir olmasının sebebi deprem mi? Zamanında müdahale edilmediği için hayatını kaybedenlerin sorumlusu deprem mi? Liyakatsizlik, denetimsizlik, sorumsuzluk, beceriksizlik ve cehalet mi? Ne gördüğümüz, nereden durduğumuza ve nasıl baktığımıza göre değişmektedir. Bunlara kader planı yakıştırması doğru bir yaklaşım olarak kabul edilemez. Afetlerin meydana gelen acı sonuçları insan irade ve sorumluluğu yok sayarak tamamen kadere yüklemek doğru mudur? Bu haşa, haşa iftira atmak değil midir? Kadercilik, tedbir almamak. Size geçmişte yaşadığım bir şeyle bitirmek istiyorum, bir anekdotla bitirmek istiyorum. Ben Bursa Akşam Lisesi'nde öğretmenlik yaptığım dönemde öğrencilerle çevre ve insan dersinde bir takım faaliyetler, çevreyle ilgili o dönemde de çok olumsuzluklar yaşanıyordu ve böyle bir dernek kurduk, Çevre Gönüllüleri Kulübü kurduk okulda, Bursa Akşam Lisesi'nde. O dönem 200 öğrencimizle çevre gönüllüsü yaptık. Bu süreçte derste bir gün şöyle bir söyleşi geçti aramızda. Arkadaşlar dedim, bir bahçe düşünün. Zihnimizde bir bahçe düşünün. Bu zihinsel bahçemiz olsun. Bizim zihinsel bahçemiz olsun. Ve işbirliği yapalım. Sen bu bahçenin sürümünü gerçekleştir, süreceksin. Sen çitini çekeceksin. Sen tohum ekeceksin. Sen sulayacaksın. Sen tırmık çekeceksin. Sen otları ayıklayacaksın. Her birine bir görev. Peki dedim, farz-ı mahal ben de bir öküzüm. Haşa öğretmenim dediler. Hayır arkadaşlar, bu varsayım. Böyle bir şey. Bir başkasına öküz diyemeyeceğimize göre.
Peki ben ne düşünürüm o zaman dedim. Sizin bu bahçenize baktığımız zaman ben ne düşünürüm? Evet. Sizler, özellikle ön sıradaki konuşmacılarımız, gül bahçesine girdiğiniz zaman sizlerin kokladığını iddia eden öküzleri görürseniz sakın şaşırmayın. Teşekkür.